Diyelim. Yazın son günlerindeyiz diye herkese başlıyoruz aslında. Sizin için yaz nasıl geçti?
İyi akşamlar herkese öncelikle. Güzel bir yazdı. Dinlendik. Şimdi sezonumuz başladı. Setten geldik. Ee, aynı istekle devam ediyoruz bu senede.
Hızlı bir giriş de oldu aslında sezona efendim. Neler söyleyeceksiniz? Kızılcık Şerbeti'nde neler olacak bu sene?
Ee, yani her sene üstüne koya koya e, devam etmek istiyoruz.
Hı hı.
Ee, senaryomuz tabii güzel, entrikalarla dolu. Ee, izleyiciler de sağ olsunlar bizi cuma günleri yalnız bırakmıyorlar. Bütün yazda ne zaman başlayacak sorularını aldık.
Hı hı.
Ee, biz de özlemiştik. Artık döndük, başladık.
Aslında baktığımız zaman kimse Kızılcık Şerbeti demiyor. Kızılcık Şerbo olarak adlandırıyorlar diziyi ama siz nasıl bakıyorsunuz bu duruma? Siz de şerbo mu yoksa siz de şerbet mi?
Kızılcık Gergo diyoruz bazen de.
<laughs> Gergo.
Ee, e, tabii e, sahnelerde genelde mutlu olmadığımız için hocamız da diyor.